Uhu! Nereden geldi? Ahu!
Çıldırıyorum şu anda.
Allah, silah var orada. Aa, buradaymış. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım? Hello Neighbor ne?
Palyaço.
Aynen. Arkadaşlar 3. bölümdeyiz. Hadi oyunumuza geçelim. Hadi bakalım nereye gidiyoruz kızım? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu anahtarın kapısını bir bulalım.
Nereye gideceğiz?
Anahtarı, kapıyı bir bulalım, açalım. Şimdi şuradan girelim. Allah, kameralar direkt haber veriyor. Oo! Bunu nasıl kaçırdık?
<laughs> Şömine, odun, açar.
Şömine. Odun. Açar diyor, şeyi açar diyor. Anlayamadık, gidiyoruz ama neyse dur. Biz nereden gidecektik? Şuradan gidiliyor muydu?
Gidiyordu.
Üst kata çıkmamız lazım. Yavrum burası değil, burası değil.
Kapın.
Ha burası. Aynen. Uhu! Hayır adamım bize doğru gelme diyorum sana. Kapıyı aç. Kapattık, kapattık. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Gitti gitti gitti. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey. Hiçbir şey kalmadı. Kamerada haber veriyor gene. Nereden geldi? Ahu! Ya yakalandık ya. Neden bu kadar hızlı üstümüze doğru geliyorsun bizim? Bir abicim bu sefer yakalanma yok.
Arkadaşlar.
Vallahi bak vururum kafasına.
Bir daha bayıldı ama.
Üst kata çıkmamız lazım ya. Şurayı aç. Bu da üst kata, biz nereye gidersek o da oraya gidiyor.
Küçük elleme.
Aa çıktım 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 çıktım.
Küçük elle.
<gasps> Allah'ım ya Rabbim. Orada ne işin var senin ya? Bıraksana peşimizi ya.
Hayla.
Oo, nereye kaçacağız? Geliyor mu hala?
Hayla. Baba şurada gözler var ya.
Gelmiyor.
Onları kapatacağız.
Aynen aynen. Bir tane şey vardı ya. Bakayım burada mı o?
Burada.
Nerede göz var? Bak nerede var?
Bulurum.
Şurada vardı. Bir tane. Hala geliyor. Bak bak.
Kapa. Kapa.
Gördün mü?
Kapat.
Onları kapatacağız. Vanalar var. Yukarı çıkamıyoruz zaten buradan. Abicim şu odanın oradan ayrıl. Bak gene haber veriyor ya.
Baba.
Burada. Uhu! Kaç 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 kaç. Hayır yakalayamaz. Hiç korkma, hiç korkma. Hiç korkma, ben varım, ben varım, ben varım. Hiç korkma. Hiç korkma. Hop.
Atla aşağıya. Çıldırıyorum şu anda.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gene yakaladı ya. Neyse hemen hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. Çıkamadık ya. Allah'ım ya. Evin içine giremiyoruz. Kameralar hemen haber veriyor. Nereden gördü o gene?
Baba arkan.
Vallahi çıldıracağım.
Baba palyaço gel. Çok yakındı.
Gittim. Oradan gelemiyor.
Gelemez ki.
Oradan zaten gelemiyor.
Baba evin altında görünen bir şey var.
Kızım bakarız hepsine de şimdi. Benim yukarı çıkmam lazım direkt. O gelmeden hemen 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 şuradan şuradan.
Baba göz aramamız lazım.
Yeri buradaydı. Yeri buradaydı. Tamam, kapat kapıyı, kapat.
Birazdan göz aramamız lazım bizim.
Kapat kapat, geldik. Geldi mi?
Göz aramamız lazım bizim.
Valla buradan kızım gözleri arayacağız da. Dur şimdi. Biz buraları açmıştık. Tamam. Aa, buraya hiç inmedik. Oo!
Allah, silah var orada. <laughs> İşte bu. Bang bang. Aa, bunu patlatacağız. Basınç arttıracağız. Bir tane daha yer kaldı herhalde bak.
Evet. Başın şart.
Yarıya gelmiş.
Baba burada köpek balığının ne işi var?
Ne bileyim kızım, buraya gelmişler, burada oynuyor. Ne oldu?
Yedi bizi.
Tuz. Aa, oğlum gelme bak.
Gelemez ki zaten.
Kurşun 2,5 lira.
Oğlum nasıl
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Gel buraya.
geliyor ya? Ya kırıyor Allah sinirinde.
Kaçtık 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 kaçtık. Yusra, adam ne diyor kızım? <laughs> Babaları. Aa, bastı. Tamam, bir şey yapmadık. Tamam, bir şey yapmadık. Kapıyı aç hemen. Kapıyı aç. Oo, içeri geçemiyorum. Tam geçtim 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 geçtim.
Kapan kur. Kapan kur. Kapan kur.
Kızım kırdık pırdık parçaladık. Tamam, şimdi sakin bir şekilde.
Kapan kur. Gelirse kapan kur. Kapan kur.
Aa, burayı açacağız mı?
Aa.
Burasında, buraya geldik zaten. Buraya ne var? Çekmecelere bakalım hemen. Aç canım. Şurayı da aç. Burada hiçbir şey yok. Bunların içinde bir şey...
Baba su kutunun içi beyaz var.
Ben meraktan çıldırıyorum ama içini göremiyorum kızım.
İçinde beyaz bir şey var. Ben görüyorum. Gözlerim cin gibi benim.
Oo, ana. Bak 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 bak. Aa, pembe anahtar var. Gördün mü? Bak orada.
Evet.
Neyse, bu suyu boşaltacağız.
Göremedim ya.
Büyük ihtimal şu vanayı patlatacağız. Şuna da yanaşmayalım. Bu da ısırı veriyor. Bak ha, öyle bir şey olamaz ya. Şimdi sarı anahtarı aldık. Tamam. Sarı anahtarı bırak.
Ne yapacağız onu?
Şunu bırak. Bunu kuramıyoruz biz. Bize kurdurmuyor bunu. Aşağının burada bir şey var mı? Görebiliyor musun? Ben de hiçbir şey göremiyorum. Bakıyoruz etrafa. Hiç yok.
Vay baba.
Şimdi burayla işimiz bitti. Tamam. Burayla işimiz bitti. Şimdi buradan yukarı doğru çıkalım diyorum. Sen ne diyorsun?
Baba gözleri kapatalım mı göz bulup?
Aa, buraya geldik mi?
Göz kapatalım. Gelmedi.
Gelmedik mi?
Gelmedi.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Aşağı in.
Şuraya da bakayım.
Göz kapatalım.
Bakmadan geçmek istemiyorum kızım. Oo, abicim oda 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 kaç?
Baba göz bulalım mı?
20 oda bir salon. Aa, anahtar.
Baba şurada anahtar gördüm.
Aa, gel buraya, gel buraya. Senin orada ne işin var?
Al bak.
Alamıyoruz. Aldık mı? Aldık. Bu nereye açıyor şimdi? Bunun nereye açtığını kim bilir, kim olacak? Buradan inelim aşağıya. İn bakayım canım.
Bakayım.
İn. Ayağını sakatlamadan in. Tamam.
Baba burası minicik oda.
Aa, dur bakayım. Burası. Burası. Başka? İçinde bir şey var mı? Yok. Burada ne var? Aa! Gözü kapattık gene. 3 tane göz kapattık değil mi?
Hı hı.
Dur bakayım şuradan yukarı çıkalım.
Üç tane göz kapattık.
Tamam, burada bakacağımız bir yer kaldı mı? Her yere baktık. Bu ne? Kart mı bu?
O.
Hiçbir şey ne oldu belli değil.
Baba alamadık değil mi?
Almıyoruz onu kızım, almıyor. Dur bakayım şurada bir şey var mı? Yok.
Aa!
Bak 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 bak, sen ne yaptın, sen ne yaptın?
Oraya gideceğiz.
Bu ne böyle? Aşağı düşme sakın çocuk.
Baba aç şunu.
Allah Allah, bu nasıl bir şey ya? İnsan buzdolabı.
Baba şunun üstüne kırmızı bir şey gördüm. Bak.
Abi sen, Yusra sen nasıl bir dikkatli bir çocuksun ya bakayım. O çatının şeyi olabilir. Aynen çatı. Aa.
Bak demedim mi sana? Ne dedim sana?
Oo, bak bak kapı açıldı.
Demedim mi?
Kapı açıldı.
Demedim mi? Ne dedim sana?
Yusra.
Göz. Baba onu yap diyor.
Buna ne yapacağız?
Göz mü var?
Bilmiyorum ki kızım.
Ah, bir şey çıkıyor mu?
Kitap mı koyacağız? Burada kitap var.
Evet. Ne yapacağız?
Bir dakika, hangi kitabı koyacağız buraya? Ne yapacağız şimdi bilmiyorum ki. Buraya kitap koyacağız bence. Kızım değişik bir kitap bulup buraya koyacağız da nasıl bir kitap olduğunu.
Ya. Baba sepet var burada. Aynı saklambaç oyununda gibi.
Dur şu aşağı inelim bakayım.
Aa, ineceğiz buraya.
Oo. Aa, su aktı.
Evet.
Bu odun parçası ne işe yarıyor? Odun yarıyor. Şey atacağız, şömine atacağız ama üstümüz dolu.
Yürüyor. Şömine açacağız.
Üstümüz dolu ama üstümüzü boşaltmamız lazım. Burada ne var?
Engin Neighbor'da var mıydı o ya?
Kızım buradan uzaklaşalım hemen. Dur bakayım şura nereye giriyor?
Baba incecik tahtalar var ya.
İniyorum korkuya korka indim. Tamam vurdum bir tane. Gir içeri.
Ödüm patladı baba.
Kapıyı kapat. Aa buradaymış. Odanın içindeymiş. Sen nereden çıktın? Kaçacağız yerimiz yok bizim. Sıkıştık. Sıkıştık, buraya gelme. Buraya gelme, sakın buraya gelme bak. Köşeye sıkışınca çok vahşi bir şey olabiliyor.
Baba masanın altına gir.
Aa bu odayı en son şey yapmıştık. Bu odayı bırakmıştık en son. Odayı araştıralım.
Baba muz kabuğu koymuş ya, çok ayıp.
Ya pis herif kızım bu ya. Çöp nedir bilmiyor ya. Ne varsa etrafa fırlatıp atmış. Ayıp denilen bir şey var. Bunların arkasında bir şey var mı? Yok. Buraya var mı?
Ya çiçek koyulur mu hiç Ufa?
Burada yok. Burada var mı? Yok. Şuralarda var mı?
Ufa hiç çiçek koyulur mu?
Koyulur ama kızım niye? Çok güzel süs olarak duruyor. Bir dakika, o şömine dediği yer burası mı acaba?
Evet.
Ben dışarı çıkmak istiyorum. Çıkabilir miyim?
Çıkarsın.
Kapı nereden açıldı? Açıyorum. Ortam gergin. Kapattık. Tamam. Kamera haber veriyor. Buralara bakmış mıydık hep? Buralara bakmıştık. Bize kitap lazım. Değişik bir kitap arıyorum böyle. Değişik. Onu görünce anlayabileceğim bir kitap. Burada açılıyor. Bir dakika, biz nereye gittik? Ortalık karıştı arkadaş. Bunların arkalarında bir şey var mı?
Yok.
İndir indir indir. Şu kamerayı bir yamultalım. Kamera. Gelme gelme. Oho, kaçtık tamam. Şimdi senin camını aşağı indirim. Camcı çağırırsın. <laughs> Daha çok palyaçoluk yaparsın bak ona göre.
Palyaço bizi güldürür baba değil mi? Neden o bizi güldürmüyor?
Kızım bu birazcık kırık.
Baba göz bulalım.
Bu Wilson ondan dolayı. Göz bulacağız kızım. Şuraları bir indirmek istiyorum aşağıya bakayım. Nereden geldi arkada? Dedi. Gir gir gir, girdim girdim. Buraya gelemezsin. Buraya gelemez gelemez değil mi? Gelemez herhalde. Aha nereye geldik?
Neler?
Bir dakika.
Baba buraya muz koymuş.
Aa bana neredeydi?
Muz koymuş buraya.
Kızım her yere yiyip yiyip atmış.
Baba göz gördüm şurada. Göz Gördüm açık.
Oo.
Bak.
Nereden geliyor? Gelmeye çalışıyor şu an buraya. Nereye açtı o?
Baba akıllıyım ya.
Kızım.
Gözüm.
Aa. Sen akıllısın da Wilson beni parçalıyordu. <laughs> Harika, aynen, güzel güzel.
Arabanın anahtarını bulalım mı? Şu tahtalı yukarıdan.
Aynen, bir dakika, arabanın anahtarı yukarıdaydı ya. Ben niye onu almadım?
Evet.
Şu anahtarla nereye açacağız bilmiyorum ki şu.
Bak demedim mi baba? Araba beni fark ettiriyor. Şurada kova var.
Kızım bunu ben dışarı atacağım. Önce bir yukarı çıkayım hemen şuradan. Silahımı ver bana. Silahımı ver bana. Hemen çık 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 çık.
Ne atacağım?
Şurada arabanın anahtarı vardı. Ya yapma bunu.
Baba neden görmedin ya onu?
Kızım ne bileyim, kaçacağım, korkuyorum, fırlıyorum. Aa bak burada. Şu anahtarı ben şuradan aşağı fırlatmak istiyorum. Tamam, anahtar orada kalsın.
Ta nereye gitti?
Oo, arabanın anahtarı geldi.
Baba çatıda kırmızı bir şey görmüştüm. Şu öbür çatı.
Kızım çatının o şey.
Bak şurada şurada. Şurada.
Kızım orada bir şey yok ki.
O baba alsana o zaman.
Bakayım şunu şuraya at.
O ne ya? O ne?
Almıyor bunu. Arabanın arkasını açalım. Oo, gel bakayım sen buraya.
Bak böyle olacak çocuk.
<laughs> Aynen öyle olacak. Şimdi dur bakayım nereye gideceğiz şimdi? Evin içine bir girelim. Abi kameralara bak, kırdırma bana bak kameraları.
Ya kafa atarım sana kamera. Kafa atarım sana kamera.
Gel gel gel. Gel sen gel gel.
Wilson sana da kafa atarım ha.
Bak Yusra çıldırdı, tamam mı? Çıldırtmayın Yusra şunu.
Kafa atarım sana. Kafa atarım ha.
Şuradan gidiyoruz hemen. Bak şurayı kıstık gözü. Üst tarafa gidelim biz ya.
Evet, kısamadık mı?
Bir dakika, buralarda bir şey kaldı mı?
Abi göz bul önce.
Buralarda hiçbir şey kalmadı. Kitap kitap. Bak şimdi iyice bir bakalım.
Duvardan girmiş.
Bak sen. Yukarı gidiyor ve içinden.
Aa, anahtar var.
Aa!
Şurada kitaplar var.
Kitapla. Allah kitap. Gel buraya. Şu anahtarı şuraya bıraktım bak.
Kitap.
Unutma bunu, lazım olursa alacağız. O gittiğimiz yere gideceğiz şimdi, tamam mı? O kitap takılabilecek dediğim yer var ya, oraya gideceğiz şimdi. Neredeydi orası?
Hadi.
Kameraları var ya, paramparça edeceğim. Çık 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 çık.
Boynu bükülüyor zaten vurunca.
Bükülüyor, kırılıyor. O yer neredeydi?
Konuşamadım demin.
O yer buradaydı. Burada mıydı?
Buraya kesin. Orada, orada.
Emin misin?
Emin.
Ben emin değilim. Gidiyorum bak. Gidiyorum. Yavrum in aşağıya.
Geç.
Bura değil. Şuradaydı.
Evet, evet oradan.
Aa, buraya girmemişiz.
Hangi? Girmedik tabii.
Dur bakayım. Sessiz ol. Açtı bir yere ya da kapattı. Nereye açtı bilmiyorum. Bak burayı unutma. Şu aşağıya gel. Tamam burayı... Aa! Ya biz kafayı mı yedik, kendimizi kilitleyelim, aç şu kapıyı ya.
Ben.
<laughs> Allah Allah.
Aa, kafayı yemişim vallahi.
Kızım ben ne bileyim, o öyle kendi kendine yaptı. Burada bir şey yoktu. Orayı nereden bulacağız şimdi? Biz oraya nereden gittik Yusra? Çık bakayım. Abi gelme gelme.
Baba abi geliyor.
Bak beni yakalayamazsın.
Burada.
Buradaydı. Oo.
Evet.
Hadi arkadaşlar bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri.
Unutmayın. Açmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın, görüşürüz.